Artık yoruldum. Aracımdaki benzinin beni götürdüğü yere kadar gideceğim. Karar verdim. Bitirmeliydim içimdeki umutsuzluğu. Önce gün batımını izleyip ayrılacaktım yorgun düştüğüm bu hayattan. Ama birden aydınlık belirdi. Dostum gözümün önüne geldi.
Bu gezegende hayatta bir tek sen kalsan da umudunu kaybetme.
Özgürlüğümün elimde olduğunu fark ettim. Kendi geleceğim tamamen benim elimde olmasa bile aslında büsbütün benim kontrolüm dışında da olmadığını biliyorum artık. Geleceğe bakıyorum. Çünkü hayatımın geri kalanını geçireceğim yer orası.